Şu kalınlıkta bir not. Çok tatlı değil mi ya?
Bakın gençler, bu ön çekme. Çapraz bağ için.
Bütün hocalar giriyormuş bizim sınava. Ders çalışıyorum sürekli. Hala ders çalışıyorum. Belki de yarın sınavdan rahat bir şekilde geçeceğim. Herkese yaşlı babaanne stilimden günaydın. Şu an saat 8, 8:15 falan geçiyordur herhalde. Şimdi birazdan da okula geçeceğiz.
Gece gündüz
Aynen.
Sağım solum belli olmaz, seni sevebilirim. Belki de yanında uzun süre kalabilirim.
Ne oldu?
Ha.
Tuttu kolumu. Dedi ki eksternal rotasyon, eksternal rotasyon yapacağım şimdi dedi. Geldi, tuttu, bir çevirdi. Göster, göster.
Dün arkadaşım omuz manevrası yapmış.
Yap, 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 yap.
Arkadaşımın üstünde ve omzu çıkmış. Kanka yapma yine. Hala yap diyor ya.
Yanlış yapıyorsun bence. Yaptı. Ondan sonra bir ses geldi böyle. Ay ben bırakıyorum.
He aynen bu.
Lan yapmayın, tamam tamam.
Acıyor hala.
Çıkacak mı?
Ben yerine oturttum onu, sıkıntı yok.
İkimiz aynı hocadan girdik. Çok tatlı bir hocaydı.
Ve ilk defa azarlanmadık.
İlk defa azarlanmadık.
Çok güzel.
Sınava girmiş gibi hissetmiyorum asla.
Ve 2 gün çalıştık arkadaşlar. Ama siz öyle yapmayın.
Evet. Tırsa tırsa girdik. Tatlı bir hocaydı.
Çok güzel şeyler sordu sanki.
Demek ki biz insanmışız gibi davrandı. Bu hissi uzun süredir unutmuştum. Hocaların odasında. Öyle iyiydi bayağı. Arkadan çıkan hocadan sınava girmiştim genel cerrahide.
Cemler ne yapıyor? İçeride ecel terleri mi döküyor?
Onlar da basittir ya.
DKC. DKC tanım.
Bana işte GKÇ'yi sordu. Radyoloji gösterdi. Ondan işte tanısını falan koyduk. Fizik muayenede ilk önce tabii ki şansıma zor soru geldi ama onu da hallettim gibi.
Neden displazi diyoruz, neden çıkık demiyoruz diye soru sordum daha ya.
Diğer arkadaşları bekliyoruz şimdi. Daha sonrasında yazılı sınavına gireceğiz. Biz bu arada ilk girenlerdendik. Yani hemen girdik, hallettik. Genelde listenin sonunda olduğumuz
Yüzlük sınav arkadaşlar. 95 aldığıma eminim.
hep sonlarda giriyorduk.
Ay annemi arayayım da bari.
O stresi beklemek falan cidden çok kötü.
İlk defa azarlanmadan bir sınav geçirdiğimi onunla da paylaşmak istiyorum.
Sınavı nasıl geçti Alperen Bey?
Zorlayıcıydı, zorlayıcıydı buradan. Sayın hocam, canım hocam, büyük ihtimal kaldım.
Kalmadı.
Büyük ihtimal kaldım. Yani ben ne bileyim çatı ameliyatı nasıl yapılıyor şimdi. Hadi nasıl yapılıyor?
Yok, açık redüksiyon artı çatı ameliyatı.
Hadi, hadi, hadi söyle.
Kanka oraya şöyle bir şey dikiyorsun çatıyı. Oturtuyorsun.
Hayır, kemiği alıyorsun.
Öyle değil. Kemiği alıyormuşsun, kesiyormuşsun.
Yapıştırıyorsun diğer tarafa. Oraya da kemik koyuyorsun.
Bu tarafa böyle çatı yapıyormuşsun.
Of biliyorum ya.
Üstüne de grift koyuyormuşsun.
Kanka senin şeyde grafide anlattı ya adam çatı ameliyatı yapıldı diye. Benimkinde pardon. Ya.
Ha, reis gidiyor.
Özgür Hoca gidiyor.
Hocadan memnun kaldınız mı?
Çok memnun kaldım.
Gizem'e diyorum ki içeride motosiklet var.
Çok iyi.
Adam adam diyordun.
Adam.
Adam çünkü o.
Kırık ne olmuş diyor. Anlamıyorum. Kıkırdak var orada hocam diyorum. Diyor ki orada diyor ne var diyor. Dedim ön çapraz bağ. Hı dedi. Ondan sonra avülsiye olmuş dedi. Avülsiye olmuş dedi. Ufak bir parça dedi kopmuş dedi. Hocam göremedim. Kusura bakmayın.
Kızın pomponu.
Adam adam.
Yemin billah bu staja çalışacağım ya.
Kanka çalışmazsan takipçilerin yarı katına düşsün.
Nörolojiye çalışacağım. Tövbe tövbe. Kız öyle deme. <laughs> Çalışacağım vallahi çalışacağım.
Bu YouTuber'ların hayatı yalan İsmail.
Ne dedin Alper'e?
Hayatınız yalan hayatınız. Duyuyor musunuz beni?
Arkadaşlarımın hobileri gelip plaza gezmek, araba denemek. Biz de yazılıya kadar olan vaktimizi böyle değerlendirmeye karar verdik. Daha doğrusu karar vermeye zorladılar. Evet. Alper ışığın altına geç, seni röportaj edeceğim.